Arkadaşlar merhaba. Beko televizyonlarda kanal silmek için öncelikle menü tuşuna basıyorsunuz. Bakın, yukarı ve sağ tuşlarıyla ayarlar kısmına gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Buradan sağ tuş ile birlikte kaynak kısmına gelip aşağı tuş ile kanal düzenleyiciye gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın, karşınıza kanalların listesi çıkıyor. Mesela bir tane kanalı, buradan izlenmeyen bir tane kanalı silelim. T L C H D. OK tuşuyla kanalı seçiyorsunuz. Ardından kumandanın üzerinde bulunan sarı tuşa basıyorsunuz. Bakın, burada tümünü seç, anten tipi, kanalları sil kısmı geliyor. Yukarı tuş ile kanalları sil kısmına gelip OK tuşuna bastığınızda bu kanal siliniyor arkadaşlar. Beko televizyonlarda kanal silme bu şekilde yapılıyor.